Bir Anı Bir Hikaye İkinci Abdülhamit Han'ın Hatıra Defteri Yedinci Bölüm Hazırlayıp sunan Ben İsmail Yağcı Abdülhamit Han Beylerbeyi Sarayı'nda Göz altında bulunurken Beylerbeyi Sarayı'ndaki Kalışının Beşinci senesine girerken yani vefatından 11 ay öncesinde musahibine söyleyip yazdırarak bir hatıra defteri hazırlamıştır. O hatıra defterinden çok fazla da işte yorum katmadan sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bazı yerlerde mecburen açıklama durumunda kalıyorum. Devam ediyor efendim. Yani iddiaçılar yangı yerine çevirdi demişti ya Doktor Nazım. O yurtsever Doktor Nazım Bey'e hak vererek kendisiyle birlikte ilan edeyim ki bu yangını Abdülhamit bıraktı. Ama o haksever doktor da eğer mert bir insansa saklamasın ki o yangını güya söndürmek için gelenler su yerine hadi ben diyor bir yangın bıraktım diyelim. Su yerine söndürmek için petrol kullandılar. Ama o haksever doktor da eğer mert bir insansa saklamasın ki o yangına güya söndürmek için gelenler, memleketi bu yangından kurtarmak için gelenler söndürmek için su yerine petrol kullandılar. Yaşlılık daha fazla yazmama engel olacak. Yoruldum. Mithat Paşa için de söyleyecek sözlerim var. Vaktim olur ve allah Teala da isterse yarın bu konuyu ele alacağım diyor bu bölümde. Şimdi 4 Mart 1333 1917 Beylerbeyi Sarayı'nda 1 Mart günü başlamıştı efendim. Mithat Paşa'yı anlatıyor şimdi Abdülhamit Han. Ona başladık. Hatırımda kaldığına göre cennet mekan pederimin yani Abdülmecit Han'ın son veziri Mithat Paşa'dır. Son veziri olmasa bile Son vezirlendendir. O delikanlık çağlarında onu tam hatırlayamıyorum. Amcam merhumun mahiyetinde yani Abdülaziz mahiyetinde Avrupa'dan dönerken Mithat Paşa'nın Tuna vilayetindeki bayındırlığı ve devlet düzeni hepimizin takdirini kazanmış ve Avrupa'da gördüğü bayındırlığa hayran olan amcam Tuna vilayetine girer girmez hayır dualarla hatırlamıştı. Mithat Paşa'yı anmıştı. Paşa'nın Şuray Devlet Başkanlığı'na getirilmesi ona sadrazamlık yolunu açmak içindi. Fakat Sultan Abdülaziz Han Ali Paşa'yı incitmek istemediği ve Avrupa dönüşünde bu duygusu daha da güçlendiği için Mithat Paşa'yı Şuray Devlet'te yani Devlet Şurası'nda yani İstanbul'da çokça durdurmadı. Cennet Mekan amcam Abdülaziz Han pek vakur bir hükümdardı. Ali Paşa'yı böylece arkalamasında öyle sanıyorum ki Fransızların 3. Napolyon'a da tesiri payı çoktu. Fakat rahmetli Abdülaziz Han böyle bir etki altında olduğunu kimseye belli etmezdi. Bir gün Ali Paşa Sultan Abdülaziz Han'a gelerek Bağdat vilayetinin olağanüstü bir önem kazandığını, Şiiliğin giderek arttığını, Acem Şahı'nın Atebaat, Atebaatı yahut da Atebaatı ziyaret vesilesi ile oraları ziyaret edecek İran Şahı orayı ziyaret edecek Bağdat'a söylentisi var diyor Ali Paşa. Vali Nakidin Paşa'nın idaresine güvenmediğini söyleyip sonra da kendisinin bu vilayete memur edilmesini arz etti. Kim Ali Paşa? "Bağdat'a gönderin." dedi. Ali Paşa padişahın kendisini İstanbul'dan uzaklaştırmayacağından emindi. Onun için söyledi beni verin diye. Nitekim düşündüğü gibi çıktı. Bunun üzerine o halde Reis Paşa kullarından uygun bir vali bulamıyorum dedi Sadrazam. Reis Paşa kim? Reis Paşa da işte Mithat Paşa. Mithat Paşa da böylece Bağdat'a vali oldu. Mithat Paşa'nın politikası hatalıydı. Bir ara başlık atmış Abdülhamit Han. Bağdat vilayetinin sınırı o zaman pek genişti. Mithat Paşa sanırım üç seneden fazla Bağdat'ta kaldı. Vilayeti iyi idare ettiğini ve bazı bayındırlık ve düzenlemelerde başarılı, başarı kazandığını istiyorduk. Önceleri pek gitmek istemediği bu vilayetten Mithat Paşa'nın ayrılırken çok üzgün olduğunda işittik. Mithat Paşa'yı Bağdat'tan kaldırmak, almak yani Ali Paşa'nın yerine sadrazam olan Mahmut Nedim Paşa'nın hatasıydı. Onu Bağdat'tan alan Mahmut Nedim Paşa idi. diyor. Çünkü rekabetinden Ali Paşa'nın bile çekindiği bir adam Mithat Paşa Mahmut Nedim Paşa için tehlikeli bir muhalif olabilecekti Mithat Paşa. Nitekim öyle de oldu. Mithat Paşa tayin edildiği Edirne vilayetine gitmeden bir yolunu bularak kendisini huzura kabul ettirdi ve Mahmut Nedim Paşa'yı düşürerek yerine sadrazam oldu. Mithat Paşa iyi bir vali idi. Fakat yürüttüğü politika hatalıydı. O zaman padişahın ve vükela'nın gözünde şüpheli olan adamlarla sık sık buluşur ve bir şark padişahını değil en meşrutiyetçi hükümdarları bile kuşkulandıracak, kuşkuya düşürecek davranış ve konuşmalar yapar. Sadrazamın ağzından ve konağından bunlar duyulurdu. Sultan Abdülaziz'i tahttan indirmek fikri ilk önce Hüseyin Avri Paşa'da doğdu. Sebebi de padişahın daha önce kendisini Isparta'ya sürmesiydi. Amcam merhum ağırbaşlı ve herkes de kendisi gibi eli ve yüreği açık zannedecek kadar insanlara güvenirdi. Hüseyin Avni Paşa gibi ikinci bir adamı hem bağışladı hem de tekrar seraskerliğe askerliğe getirdi. İşte amcam bu hatasına kurban gitmiştir. Efendim bilindiği gibi Hüseyin Avni Paşa seraskerdi. askerdi Abdülazan zamanında ve saraya giriş çıkışlarında bazı ahlaka aykırı davranışları sebebiyle Abdülaziz Han kendisini devlet hizmetlerinden uzaklaştırdı ve memleketine sürdü. Fakat o bir kadro kurmuştu. Kendi gitti ama kadrosu padişahın civarında, etrafında kaldılar. Bunların maksatları bir ihtilal yapmaktı. Yani paralel bir devleti oynuyorlardı. Böylece ikide bir işte Hüseyin Âli Paşa'nın çok pişman olduğunu, çok üzüldüğünü, padişahın ayrılığına dayanamadığını, o yakınları sık sık yeri geldikçe, padişah anlamayacak şekilde yeri geldikçe ortalara atıyorlardı. E, Abdülaziz Han da ya onu oralarda çok süründürdük diyerek acıdı. Onu İzmir'e vali tayin ettirdi. İstemem dedi ben padişahımızı özledim dedi İzmir'de ne yapacağım ben? Avrupa'ya tedaviye gidiyorum dedi. O oldu, bu oldu ve İngiltere'den Abdülaziz Han'ı tahttan indirme ihtilalinin dosyasını koltuğunun altına alıp sonra da kendisini Abdülaziz Han İstanbul'a çağırınca o dosyayla beraber geldi. Ona göre de teşkilatını kurdu. Abdülaziz Han da onu aldığı, azlettiği görev olan seraskerliğe tekrar verdi. İşte Abdülhamid Han diyor ki, işte amcam bu hatasına kurban gitmiştir. Dedik ve bu bölümü de burada bitirdik. Bundan sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşçakalınız efendim. Bir anı, bir hikaye.